Burası apayrı bir dünya. Herkese uygun bir kitap var zaten. Çok güzeldi. Burası için çok değerli bir yer bence. Hafta sonları vakit buldukça çoluk çocukla takılabileceğiniz, hem rahat eğlenebileceğiniz, oturabileceğiniz, kitabınızı okuyabileceğiniz, kısacası keyif yapabileceğiniz bir yer.
Kütüphane gerçekten çok güzel. Hani hem doğayla baş başasın, kapalı bir alan değil, açık bir alanda ve kitapların her çeşidi mevcut. Yani üniversitelerde kullanılan kitaplar bile var. Hani benim üniversitede bulamayıp burada bulduğum kitaplarım bile var yani. O yüzden çok güzel bir şey.
Ormanya kampında karavanımla geldim. Burayı gezerken kütüphanenin açıldığını duyduk. Geldik, gezdik. Çok güzel, başarılı bir çalışma olmuş. Emeği geçenler çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel olmuş. Tüm her yerde doğal malzeme kullanılmış. İçeride her tür kitap var. Dünya klasikleri, İngilizce kitaplar, çocuk kitapları, Türk klasikleri.
Çocuklardan tutun.
Yani ortam çok güzel. Burayı yapan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Diğer tüm belediyelere de örnek olmasını diliyoruz.
Örnek olsun. <chuckles>